Yok, Rabia falan değil bu.
Evet, beş gözdeyiz.
Verdin mi lan Mahmut abi?
Kör Camisaf'ı yakaladım. Kör Camisaf'ı yakaladım. Kör Camisaf iyi bir balık yakalamış. Şimdi balık şu an için Abdurrahman abi tavada pişiriyor. Nasip olursa yiyeceğiz. Burası Çeltik Beşgöz Yaylası.
Beşgöz Yaylası'nın en meşhur yeri, en meşhur avcıları,
En meşhur avcılar buraya gelirler.
en büyük balıkçıları.
Evet, balık hazırlanmış.
Çek kardeşim çek.
Çek çek çek.
Doğranmış.
Balığı canlı çektin mi?
Doğranmış, hazırlanmış, pişmeyi bekliyor.
Balığa yetişemedi.
Etme lan.
Vallahi balığa yetişemedi.
Bekir biraz balık tuzla da
Şöyle balığı çekmedin mi lan?
He?
ver ben götürürüm.
Senin telefonda
Balığı canlı olarak göremedim.
Etme lan.
Vallahi.
şeye çek Mehmet.
Ama lakin kafası bak iki parça.
Ha olur olur.
Ha, al o kafayı eline. Al o kafayı eline.
Gerek yok abi, iki parça yani.
Olsun, kamera görsün.
Gereği var.
Gereği var. Hem de çok önemli. Al eline.
Heh.
Ha, şöyle çevir yani kendine.
Kafayı çevir kafayı.
Ay.
Öbür tarafını çevir.
Ha.
Ha, şimdi oldu bak, gözümüz gözüküyor.
Mehmet.
Bu da akarsu işte Çeltik'in.
Şu bak
Beşgöz Yaylası'nın.
Camsaf ufak bir balık yakalamış yani.
çamlıklara doğru. Çökeren dibinde bir bak nane var mı nane?
Kafası bu kadar.
Bu balık burada.
Ha yarpız varsa birkaç tane kopart gel orada.
Hazırlanmış şekilde burada.
Yani.
Orada olacaktı. Eğer inşallah gene çıkmıştır bu sene.
İmam bunlar tuzlu mu getirir mi?
İmam. Sen imam değil misin Mehmet?
Tuzlu değil, tuzlu değil onlar.
İmam derken imam orada bak.
Arkadaş atmışsın buna tuz lan.
İmamına hacıyı karıştırma.
Ha şimdi imamı karıştırma gel.
<laughs> Karıştırma bak şimdi. He.
Şöyle bir de araziyi alalım.
Suyunu attı.
İmam aşçılık yapıyor.
Suyunu attı.
He. Ben Kevani bak bu tarafa bak hey.
Şöyle bir de dağları alalım. Kör ulan tuzluyor mu?
Sayın Kulüp Başkanı. Sayın Cemil Bey.
Ben ne olacağım?
Sen ne olacak?
Bir.
Ben ne olacağım?
Otur.
Sen de çek hemen.
Otur.
Ben hiç çıkmıyorum.
Gel.
Çekiyor ha.
Ne demek? Şeyi dökme.
Amca senin şey bereketli.
Ali'yi dökme.
Gel yanıma bir gel.
Ha şöyle çek.
Dinliyor musun?
Beraber sizi şöyle alayım.
Mehmet abi.
Ha, ustaya çekeyim şöyle.
Dinliyor musun? Senin sarı sazan çok bereketli bak.
Beri bak ulan.
Bir dakika bak.
Ha.
Bir çift öküz
Ha.
Bir bak.
yeter mi diyor.
Çek Mehmet.
Ha.
Bir bak
Aha Mehmet emmi.
Ha.
buraya sıçtı, bir de arabaya düştü.
Bir sarı sazan vurdu amca tam 11 kilo. İnanmayan kafasına baksın. Çektin bacanak kafayı.
Tamam tamam, çektim aldım ben kamerayı, görüntüyü aldım ben.
Ha.
Köylü sen şu anda Ali'ye bak.
Bunlar da hazırlanmış balıklar.
Ha.
He.
Evet. Abi sanki
Muhtelif'i de tencerede şeyde.
buraya bir balık değil de bir kuzu kesmişsin.
Kuzu ne olur ya?
Kuzu ne olur?
O
Yok mu?
Kuzu da 6-7 kilo.
acı çay gibi ot var.
Nane nane.
Nane yok.
Yok mu?
Nane.
Şöyle
Ha şöyle
Nane gördüm.
ya suyun içine.
bir de öyle alayım şöyle güzelce ne.
Teşekkür ediyorum emmoğlu.
Vardı çok iyi de ya. Ben bir bakayım oraya.
Halil abim
Şey.
Ha.
benim.
Yallah.
<laughs>
Bozkurt.
Nane vardı o kıyıda orada.
Bozkurt evet.
Bozkurt hiçbir boka yaramıyor.
Başkanınızı bir değiştiremediniz. Bir değiştirin de.
Bir de şöyle
Şuralara doğru dur. Ha. Şöyle, şöyle beri gel.
Cemil Bey'i alayım.
Ha.
İmam'ı alayım şöyle.
Bak şöyle gör bizi. Ha.
Görüyorum. İmam bir şöyle bir kafan kaldır ha.
Kafayı kaldırın bir şey yaramaz ya.
<laughs>
Ama terlemiş.
Tamam.
Sıcak terletmiş.
Bayağı çektim köylü.
Şeyimiz de güzel. Kaşı, çalışıyor bu.
Daha çalışıyor.
Çatalımız da güzel. Çirpi. Ağaç. Ha. Şimdi çatal olmadığı için ben ağacına.
Abi
Ha çatal da varmış ya, pardon ya.
onun tadı zaten ağaçtan. Ağaç laf veriyor balığa.
Şöyle görüntü olarak alalım bahçeyi.
Bura bura Beşgöz yaylası de. Bahçesi de.
Geri ateşe koy. O orada gider. Atma. Ateşte yanar o.
Ha?
O da zeytin var hakiki. Karıştırdıktan sonra şey yapma. Uzatma.
Ama zaten daha iyi.
Yapma. Sonra şey yapar. Daha zeytinyağı var.